Abi hadi biz de gidelim. Semiha dükkanda yalnız kaldı.
Benim de markete gitmem lazım. Patron aramaya başlamıştır bile.
Necati arıyor. Alo? Nerede? Ne zaman? Ay sana bir şey oldu mu? Tamam tamam hemen geliyoruz.
Ne olmuş, ne olmuş?
Ay, Necati kaza yapmış, hastaneye gidiyormuş.
Eyvah, bir şey olmuş mu peki?
Ay çok şükür onun bir şeyi yok. Bir adama çarpmış, onu hastaneye götürüyormuş.
Ya daha biraz önce söyledim. Kullanma şu arabayı diye.
Ay zaten çıkarken böyle bir aksilik olacağı belliydi. Hadi gidelim.
Feride, bir dakika.
Ha.
Ee, şu an itibariyle her şeye hazırlıklı olman lazım.
Nasıl yani?
Yani Allah korusun eniştenin çarptığı adam ölürse enişteyi bir müddet göremeyiz.
Ay Allah korusun abi, ne biçim laf o öyle. Hadi hadi gidelim hadi. Ay.
Gülşen! Gülşen!
Ne var Lütfi?
Adam trafik kazası yapmış ya. Bana niye haber vermediniz?
Ne yapacaktın Lütfi ha? İlk yardım mı yapacaktın, tutanak mı tutacaktın? Benim de geç haberim oldu zaten. Allah Allah, ben de komşudaydım.
Ya zaten sen ne zaman arasak komşudasın ya. Ne var bu komşularda?
Komşular bana ilgi gösteriyorlar. Beni el üstünde tutuyorlar. Bu evde görmediğim ilgiyi komşularda görüyorum.
Gülşen.
Ne?
Ömrümü yedin, ömrümü ömrümü. Ha baba, ne yaptınız ya?
Ha.
Niye haber vermediniz?
Yapacak bir şeyin yoktu ki evladım. Biz hastaneye gittik, karakola gittik, gezdik, dolaştık, geldik.
Vallahi verilmiş sadakan varmış enişte.
Ay çok merak ettik biz burada ne oldu?
Ay babanız bizim sokağın başında bir adama çarptı.
Tebrik ederim baba. Nasıl becerdin yani?
Ya ben bir şey yapmadım canım, o geldi bana çarptı.
Ay babacığım, adam öldü mü?
Ya evet, öldürdüm adamı. Bana da dediler sen şimdi yeni cinayet işledin. Yorgunsundur, git eve biraz dinlen dediler.
Adam ölmekten beter olmuştu ya. Bacak kırık, kafada üç dikiş.
Ay vah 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 vah. E sonra ne oldu?
Sonrası adam kendine gelince şikayetçi oldu. Seni sürüm sürüm süründüreceğim demeye başladı.
Kafayı vurdu ya, saçmaladı zavallı.
Vallahi süründürür enişte. Yaya geçidinde çarpmışsın adama. Sekizde sekiz suçlusun.
Ne yaya geçidi ya, bir şey görünmüyor ki. Silinmiş hepsi.
Ya istediği kadar silinmiş olsun, tabelayı da mı görmedin?
Ya tabelayı ben gördüm de adam koca arabayı görmedi.
Ya enişte söylüyorum sana, yaşlandın, gözlerin iyi görmüyor, kullanma şu arabayı diyorum.
Vallahi bu işin sonu kesin hapislik söyleyeyim.
Ağzından bal damlıyor Lütfü. Bir daha hapis mi yatacağız?
Enişte ona mahkeme karar versin.
Ay yapmayın öyle hapis mapis, korkutmayın beni, olur mu öyle şey?
Sen korkma Feride, seni almazlar. Suçluyu alıyorlar.
Ay babacığım, istediğiniz bir şey varsa ben hemen yapayım size.
Ha yavrum, yaren kebabı yap da yiyeyim, canım çekti. Dur kızım dur, bir yere gitmiyorum evladım.
Belli olmaz enişte, günlerin sayılı olabilir. Özgürlüğün tadını çıkar.
Sahi Taylanda'ya babama kaç yıl verirler?
Vallahi iki aydan başlar, iki yıla kadar da yolu var.
Ay olur mu canım, bunun bir para cezası falan vardır.
O daha beter. Hapse girip yatsan daha iyi. Vallahi ocağını söndürür bu adam senin enişte.
Sağ ol Taylan. Yani benim için ne güzel şeyler düşünüyorsun.
Papatyam, papatyam senin, senin olmuşum.